Maaşı alana kadar çalı çırpı yakmaya devam. Ama maaşı alınca ilk kömür alalım ha. Bu kış çok soğuk olacak diyorlar. Bir de donarak ölmeyelim şimdi. Başımıza bir o gelmemişti.
Ömer donarak ölmek falan ne diyorsun? Demesen öyle.
Ha. Şaka yapıyorum abim ya. Donarak şey mi olur? Antarktika mı bura? Değil mi? Bu arada paramız olmayabilir ama fiyakamız yerinde. Niye? Dışarıda çok yakışıklı bir motorumuz var. Gezer miyiz?
Bilmem.
Ya o kadar ehliyet aldım, azıcık keyfini çıkaralım kızım.
Yani ben çok istemiyorum.
Niyeymiş o?
Kadir abim gibi sana bir şey olacak diye korkuyorum.
Sana söz, çok dikkatli kullanacağım, tamam mı?
Merak etme ablacığım, bana da söz verdim. Eğer sözünü tutmadığını görürsem asla kullandırtmam.
Asla dikkatsiz kullanmayacağım. Ömer Eren sözü. Anlaştık.
Tamam.
Bu ne ya?
Kamyon sesi gibi. Bu ne ya?
Dayı hayırdır, ne indiriyorsun? Kömür. Niye?
Kömür ve biraz market alışverişi.
Ahmet Bey.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Ee, size kömür alayım dedim. Almışken de biraz fazla alayım dedim. Belki yengenizle paylaşırsınız.
Zahmet etmişsiniz ya.
Yo, rica ederim ya. Uzun zamandır aklımdaydı da iş seyahatinden dolayı bir türlü becerememiştim. Şimdi aklıma gelir gelmez alayım dedim. Ee, şunları alır mısınız?
Mahcup ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ömerciğim bizim aramızda böyle bir şeyin lafı olmaz. Ee, beni içeri almayacak mısınız?
E, yok tabii, buyurun tabii ki.
Soğukmuş ya gerçekten burası. İyi ki almışım kömürleri.
Ben maaş yatınca alacaktım ama siz hızlı davrandınız.
İyi zamanlama olmuş, iyi, güzel.
Ee, biz de tam çay demlemiştik, ister misiniz?
Evet, lütfen içerim bir bardak. Emel Hanım, biz sizinle daha önce hiç böyle tanışmamıştık. Değil mi? Düzgün bir şekilde.
Emel ben memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ahmet.
Nasıl geçti iş seyahatiniz?
Güzel, gayet iyi. Çocuklar, ben buraya sadece size kömür getirmek için gelmedim. Size bir şey söylemek için geldim.
Ben emlakçımla görüştüm. Size bir ev bakması için ona direktif verdim.
Nasıl yani?
Basbayağı. Burada yaşamanızı istemiyorum.
Ee, gerçekten böyle bir şey gerek yok. Tamam bizim evimiz ufak tefek ama yetiyor değil mi bize Asiye? Ya bir de size bu kadar da yük olmak istemiyoruz biz.
Ama konuşmamın başında itiraz istemiyorum demiştim. Değil mi Emel?
Evet.
Güzel. Emel de anladığına göre demek ki anlaştık. Hı? O evi alacağım size.